Sözleşmesi döviz üzerinden olan yirmi sekiz yaşındaki oyuncuya yedi buçuk milyon lira garanti ücret teklif edileceği kaydedildi. Sözleşmesi sezon sonunda bitecek isimlerden Belhanda içinse henüz karar verilmedi. Faslı oyuncuyla yıllık ücretini düşürerek sözleşme yenilemenin alternatiflerden biri olduğu belirtiliyor. Medipol Başakşehir Yardımcı Antrenörü Pierre Webo, Paris Saint-Germain maçında uğradığı ırkçı saldırıyla ilgili değerlendirmelerde bulundu. sekiz Aralık iki bin yirmi tarihinin futbolda ırkçılıkla mücadele için milat olacağını belirten Webo, durduracak kişinin, karşılaşmayı durduracak kişinin hakem değil oyuncular olduğunu gösterdik ifadesini kullandı. Medipol Başakşehir Yardımcı Antrenörü Pierre Webo, İngiliz yayın kurumu B B C ismi yerine ten rengiyle
Evet arkadaşlar, on üçüncü bölümü yap, on ikinci bölümü yaptım. Çok zor bir şekildeydi ama yapmaya başardım arkadaşlar. Diğer videomda on üçüncü bölümü yapmamı istiyorsanız lütfen videoma like atın.